Benzin üstündeki Ö T V, K D V, hatta sıfır otomobillerin üstündeki Ö T V ve K D V kaldırılmalı yani. Bu yük halka çok fazla yük olarak biniyor. Petrolün fiyatı, mazotun fiyatı sekiz lirayla on lira arasında olmalı.
Vallahi ekonomik zaten alt üst oldu her taraf. Yani çok yüksek. İnşallah indirimler yaparlar.
Benzine her gün geliyor. kırk beşe yaklaştı herhalde. Dizel kırk beşi buldu. Arabaya binemiyoruz işte. Şöyle geziyoruz galiba. Ne yapacağız? Seçime kadar böyle beş lira falan alabilir belki. üç lira beş lira da. Ama seçimden sonra altmış yetmiş kesin.
Vatandaş ne yapacak bilmiyoruz. Benzine zam, ete zam, marketler zam. Aldı başını gidiyor. E, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın verdiği emekli maaşı bile yetmiyor. Zaten evler on milyon, on beş milyon. Milyardan aşağı değil yani. Böyle. Hayat çok pahalı. Şikayetçiyiz hepimiz.
Abi zam bitirdi zaten bizi ya. En fazla bir yerden petrol bulsak öyle düşer diye tahmin ediyorum ben. beş on beş on iki üç ayda bir gelir. yüz yüzü bulur bu sene ya. Rahat bulur benzin falan.
Zaten ülke yani zamlarla her gün boğuşuyoruz. Bu günlerin geçmesi, iyi günlere kavuşmamız dileğiyle diyeyim.
Benzine zam sürekli geliyor. Yani yirmi yıldır bu iktidar, bu hükümet iktidardayken benzine sürekli zam geliyor. Valla bu hızla giderse zaten yüz liraya gidiyor. E bu enflasyonist ortamda.
Bence benzin fiyatları çok yüksek. Öncelikle yani benim görüşüm benzin üstündeki Ö T V, K D V, hatta sıfır otomobillerin üstündeki Ö T V ve K D V kaldırılmalı yani. Bu yük halka çok fazla yük olarak biniyor. Ayrıyeten e, bence Türkiye'de petrolün fiyatı, mazotun fiyatı sekiz lirayla on lira arasında olmalı. Yani bence öngörü fikrim o şekilde. Ya fazlası fazla yani. Bu ülke halkın üstünde yük yani. Vallahi elli altmışa doğru gidiyor ama dediğim gibi hak ettiği fiyatı be, petrol, benzin su gibi bir şeydir yani. Bu A- Arap ülkelerinde çıkar. Su gibi bir şeydir yani. Bunun fiyatı en fazla sekiz lirayla on lira olmalı. Yani gerisi fazla Ö T V, K D V, vergi yani. Gerisi vergi.
Sadece yakın zamanda mı geldi benzine zam? Be- Benzine zam sürekli geliyor. Yani yirmi yıldır bu iktidar, bu hükümet iktidardayken benzine sürekli zam geliyor. Valla bu hızla giderse zaten yüz liraya gidiyor. E bu enflasyonist ortamda. E, yani enflasyonu düşürmeyince benzinin düşme şansı yok.
Vallahi eklemek istediğim ne olabilir? Hayat pahalı, herkes bunun farkında. Yani gelir gider dengesi çok bozuk. Ee, nasıl olacak bilmiyorum yani. Ekonomi çok kötü ve daha da kötüye gidiyor.
Kim daha?
Ne?
Benzin zammı hakkında ne düşünüyordur de her şey pahalı.
Vallahi
Öyle.
abi ne diyelim yani, diyecek bir şey yok yani. Yani söyleyeceğim bir şey yok, hep aynı.
Peki sizce fiyat olarak benzin en son kaçı gördü?
Bu bildiğimiz yok. Almıyoruz yani şu anda. Benzinle işimiz olmuyor.
Hangi şey bu?
Anadolu'da Bugün teyze. YouTube kanalı.
Hmm.
İşte vallahi yok. Bildiğimiz bir şey yok.
Seçimden sonra daha çok gelecek.
Ha, biz onu biliyoruz yani. Seçimden sonra her şeye zam gelecek.
Alıştık hayat pahalılığına, enflasyona. Yani vallahi bilmiyorum artık insanlar nasıl dayanacak, nasıl yani. İşte çok şükür biz yani ev sahibiyiz falan da. Yani şu anda kiracı olanlar, doğalgaz, gerçi bu sene çok kış olmadı ama yine de yani kışın artık son ayı, son günlerini yaşıyoruz. Ee, Allah herkese kolaylık versin. Ben babam eski e, Shell istasyon sahibiydi. Yani biliyorum yani benzin e, nasıl ihtiyaç. Hele şu günümüzde araba fiyatları uçmuş almış başını giderken hele benzin fiyatları yani e, emekliye üç kuruş mu zam yapıyor. Onun karşılığında benzine zam, motoruna zam, ne bileyim yani elektriğe zam, yüzde yüz elli zam gelecek diyorlar. Ya bilmiyorum artık yeter demekten bıktım ben. Ya demeyeceğim. Allah sonumuzu hayretsin.
Vallahi ekonomik zaten alt üst oldu her taraf. Yani çok yüksek. İnşallah indirimler yaparlar. Başka söyleyeceğim başka bir şey yok.
Peki indirim bekliyor musunuz?
Tabii ki hayır. Bir indirim var, indirim yok. İnşallah yani her şey ortam sağlanır ama tamamen bitmiş bir haldeyiz. Hayırlısı olsun bakalım. İnanın ki hani bugün iki diyoruz, yarın üç oluyor. Kat kat katlanacağına eminim. İneceğini asla emin değilim.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi benzine her gün geliyor. kırk beşe yaklaştı herhalde. Doğru mudur?
kırk iki küsur şu anda galiba.
Hı. Dizel kırk beşi buldu. Arabaya binemiyoruz işte. Şöyle geziyoruz galiba. Ne yapacağım? Vallahi Mart'ın seçime kadar böyle beş lira falan alabilir belki. üç lira beş lira da. Ama seçimden sonra altmış yetmiş kesin.
Abi zam bitirdi zaten bizi ya. Yani en fazla bir yerden petrol bulsak öyle düşer diye tahmin ediyorum ben. Daha bir türlü düşmez. Gelir. beş on beş on iki üç ayda bir gelir. yüz, yüzü bulur bu sene ya. Rahat bulur benzin falan.
Her şeye zam var zaten. Vatandaş ne yapacak bilmiyoruz. Benzine zam, ete zam, marketler zam. Aldı başını gidiyor.
E, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın verdiği emekli maaşı bile yetmiyor. Zaten evler on milyon, on beş milyon. Milyardan aşağı değil yani. Böyle. Hayat çok pahalı. Şikayetçiyiz hepimiz.
Zaten ülke yani zamlarla her gün boğuşuyoruz. Bu günlerin geçmesi, iyi günlere kavuşmamız dileğiyle diyeyim.